Merhabalar, sevgiler, selamlar hepinize arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere damat lif yapımını anlatacağım arkadaşlar. İki katlı olduğu için lifim tek katını yaptım ben. Bunun aynısını bir tane yine öreceğiz ve sonra birleştirmesini yapacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde kutu tekniği çalıştım arkadaşlar. E, kese şeklinde olacak ve el geçmeli oluyor. E, ben siyah beyaz çalıştım çünkü damat seti için yapıyorum arkadaşlar. O yüzden siyah beyaz yaptım. Tabii ki sizler istediğiniz renklerle yaparsınız. Ee, şimdi bir de anlatıma geçmeden önce arkadaşlar, kusura bakmayın konuşamadım. Anlatıma geçmeden önce minik hatırlatmamı yapayım hemen. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aynı zamanda videolarımı beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Daha çok kitleye ulaşmam için bunlar çok gerekli. Instagram'dan da Lifler Diyarı sayfam var. Oradan da beni takip alabilirsiniz. Ee, ben ipimi hazırlayıp geleceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan başlıyoruz. Şu kısımdan başlayacağız ilk önce. O yüzden beyaz ip gerekli. Şuradan başlayarak lifimizi örmeye başlayacağız. İpimi hazırlayıp geliyorum ben. Evet, dediğim gibi iki katlı olduğu için arkadaşlar bir katını ördüm ben. Diğer katını beraber öreceğiz. Şöyle on yedi tane fıstık yaptım arkadaşlar. İpim kalın olduğu için üçlü fıstık yaptım. İpiniz ince ise dörtlü fıstık yapabilirsiniz. on yedi fıstık yaptım. on yedi fıstık üzerine yapacağız. İlmeğimi uzatıyorum. Bir fıstık yine yapıyorum buraya. Bu kenar fıstığımız olacak. Bir zincir çektim. Toplamda oldu on sekiz fıstık. İlmeğimi uzattım. Tepeye yine bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Şöyle arkadaşlar bir fıstık atlıyorum. İkinci fıstığın hemen şuradaki aradan bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topladım. Kapattım, bir zincir. Bakın bu şekilde oldu. on sekizinci fıstığımız şuraya geldi arkadaşlar. on yedi fıstık üzerine yapıyoruz. on sekizincimiz kenarda olacak. Kutu tekniği çalışıyoruz. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşı araya bir fıstık. Bu şekil ikisini bir topladım. Gördüğünüz gibi böyle yapacağız. İlmeğimi uzatıyorum. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Bir sonraki araya yine bir fıstık yapıyorum. Bu şekil ikisini bir topladım. Dediğim gibi arkadaşlar benim ipim kalın olduğu için üçlü fıstık yapıyorum. üç defa sarıyorum. İpiniz ince ise dörtlü sarın. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık.
Bakın bu şekilde ikisini bir topladım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bütün fıstıklarımı yaptım. Toplamda on yedi tane kutucuğumuz oldu. Sıra sonuna geldikten sonra bir zincir çektim ve dönüyorum. İlmeğimi uzattım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzatıyorum. Tepeye bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Bir sonraki araya yine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir topladım. Bakın şöyle kutucuğumuz oldu. Bu sırayı da böyle devam edeceğiz arkadaşlar. İlmeğim bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Bir sonraki araya bu şekil ikisini bir topladım. Bir zincir. Yine bir fıstık yapıyorum tepeye. Kapatmıyorum. Hemen bir sonraki fıstık arasına fıstığımı yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir topluyorum. Bir zincir. Böyle arkadaşlar yine kutu tekniğiyle sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet, ikinci sıramda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde tamamladım sıra sonuna kadar. Kutu tekniği yaptım. Bir zincir çektim ve burada dönüyorum tekrar. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzatıyorum. Yine tepesine bir fıstık. Kapatmıyorum. Karşı araya bir fıstık. Aynı yine yapacağız bu sırayı da böyle sıra sonuna kadar kapattım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sıra sonuna kadar yine aynı şekilde yapalım. Bakın burada üç sıra yapmışız gördüğünüz gibi bir iki üç sıra. Burayı yapıyoruz şu an. Evet, bu üçüncü sıramızda tamamlayalım sıra sonuna kadar, yine göstermeye devam edeceğim. Evet, sıra sonuna kadar yaptım arkadaşlar. Üçüncü sıramı da bir zincir çektim, döndüm. Burada artık arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın buraya kol kısımlarını oluşturacağız. İsterseniz ipinizi burada kesebilirsiniz. Ben kesmeyeceğim. İlmeğimi uzatıp şu şekil örümcek yapacağım. Bir sonraki araya kaydırma tekniğiyle geleceğim. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Şöyle küçük fıstık boyu kadar örümcekler yapalım arkadaşlar. Şöyle aradan kaydırdım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. dört fıstık geri geleceğiz arkadaşlar.
Bir zincir. Evet, sonuncu fıstığımı da geldim. Bakın hiçbir fark olmadı. Herhangi bir görüntü kirliliği de yok. Bu şekilde bakabilirsiniz. İpinizi o yüzden kesmenize gerek yok. dört fıstık geri geldim. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzatıyorum. Tepeye bir fıstık, kapatmıyorum. Yine aynı teknik devam edeceğiz. Bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir topluyorum. Kapattım, bir zincir. İlmeğimi uzattım. Tepeye bir fıstık. Burada kol yerlerini oluşturduk arkadaşlar. Kapatmadım. Bir sonraki araya yine bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir. Bu şekil. Şöyle göstereyim. Bakın gelerek kol kenarlarını oluşturduk. Burada toplamda arkadaşlar üç, altı, dokuz fıstık yapacağız. Şöyle işlemimizi devam edelim. Burada dört fıstık kalacak. Toplamda dokuz fıstık. dokuz tane kutucuk yapacağız. dokuz fıstık üzerine yapalım. dört fıstık da burada kalacak. Tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz fıstık yaptım. üç, altı, dokuz. Şurada dört tane kaldı. Buradan artık dönüyorum. dört, dokuz fıstık üzeri yapacağız. Şu gövde kısmını oluşturacağız. dört fıstık kalınca döndüm buradan. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Aynı yine aynı şekilde yapacağız. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Hemen karşı araya bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir topladım. İlmeğimi uzattım, bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Bir sonraki araya ikisini bir topladım. Bir zincir. Şu ipim takıldı da çekemedim oradan. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim yine. Bakın artık bu dört fıstıkları gitmeyeceğiz. Bunlar şöyle göstereyim. Kol yerleri olacak. Şu dokuz fıstık üzerine kaç sıra gideceğiz? İkinci sıraya geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra toplamda yapmış olacağız. İkinci sıradayız. Yine dokuz fıstık üzeri yapacağız. Buraya geldikten sonra arkadaşlar döneceğiz. Toplamda dokuz fıstık üzerine altı sıra yapacağız. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra bu şekilde örelim arkadaşlar. altı sıra ördükten sonra yine gelelim.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle sayalım. üç, altı sıra yaptım. iki zincirimi çektim ve burada ipimi kesiyorum artık. Şöyle görebilirsiniz. Bakın. Üst gövdemizi oluşturduk. Şöyle olacak. Üzerine birleştirmemizi yapacağız. Şimdi sıra geldi alt kısmına arkadaşlar. E, alt kısmı için ben siyah renk kullanacağım. Sizler istediğiniz renklerle yaparsınız. Siyah ipimi hazırlayıp geliyorum ben. Evet, siyah ipimi aldım. Şimdi sayalım arkadaşlar, sizler için de yanlışlık olmasın diye. Kaç sıra beyaz yapmış olduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra toplamda beyaz sıra örmüş olduk. Siyah ipimi aldım, düğüm atıyorum. Şöyle çeviriyorum. Hemen fıstığımın tepe kısmına ipimi sabitliyorum. Sabitledim. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Aynı yine kutu tekniği yapacağız. Bir zincir çektim. Evet, arada yürüttüğüm ipimi kestim. Bir fıstık tepeye yapıyorum. Kapatmıyorum. Yapayım. Hemen karşıya bir fıstık yapıyorum. Yine arkadaşlar aynı şekilde kutu tekniği devam edeceğiz. dokuz fıstık üzerine ikisini bir kapattım. Bakın şöyle. Tekniğimiz aynı. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen karşı araya bir fıstık yaptım. Bu şekil ikisini bir topladım. Bir zincir. Şimdi arkadaşlar sıra sonuna kadar fıstıklarımızı yapıp gelelim kutu tekniğiyle. Şuraya sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet, sıra sonuna kadar yaptım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dönüyorum buradan. Yine bu dokuz fıstık üzerine arkadaşlar devam edeceğim. Tepeye bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Yine tepesine bir fıstık. Kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. Aynı yine kutu tekniği devam edeceğim. Bu şekil ikisini bir kapattım. Bir zincir. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Sıra sonuna kadar yine kutu tekniği devam edeceğiz buraya kadar. Ee, siyah sıramızda bir sıramızı yaptık. Şu ikinci sıradayız şu an. Toplamda dört sıra yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, ikinci sıradayız. dört sırayı tamamlayıp gelelim. Aynı bu şekilde sonuna kadar git gel yaparak dört sıra yapalım. Evet, bu şekil gördüğünüz gibi arkadaşlar dört sıra yaptım ben. Bakın bir, iki, üç, dört. Artık şöyle göstereyim bakın. Bacak kısmını yapacağız arkadaşlar. Şöyle ayıracağız artık.
Yine döndüm. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım, tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. Karşı araya bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir topladım. Aynı şekilde arkadaşlar. Bu defa da dört fıstık üzeri yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört fıstık üzerine yapıp gelelim. Evet, dört fıstık yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim. Buradan dönüyorum. Artık bacak kısmını yapacağız. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir. Aynı şekilde yine kutu tekniği yapıyorum. Bir fıstık yaptım, tepeye kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. Bu şekil ikisini bir topladım. Bir zincir. Şimdi arkadaşlar dört fıstık üzerini toplamda altı sıra gideceğiz. Bir sıra yaptım, iki sıra, ikinci sıradayım. Toplamda altı sıra dörtlü fıstık üzerine git gel yapacağız. altı sıra yapalım. Şöyle olacak. Bakın. Şöyle bir bacağını yapmış olacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra bu şekil olacak. Tamamlayıp gelelim. Evet, altı sıramı tamamladım. iki zincirimi çektim ve ipimi burada kesiyorum ben. Damat lifimizin ilk bacak kenarı hazır. Bu şekil gördüğünüz gibi. Şimdi diğerini yapacağız arkadaşlar. Düğüm atıyorum ipimi. Şöyle hazır gördüğünüz gibi. Buradan fıstık tepesine ipimi sabitliyorum. Aynı şekilde burada da yine sabitledim bir zincir. Yine arkadaşlar burada da aynı şekilde dört fıstık üzeri. Burada beş fıstık kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tanesini bırakacağız arkadaşlar. Şöyle ara kısımda kalacak. dört fıstık üzeri yine altı sıra git gel yapacağız buraya. Şuradan da gösterebilirim. Bakın bir fıstık arada kalacak arkadaşlar. dört bir bacağı için, dört bir bacağı için fıstık kullanacağız. Burada da yine göstereyim. Bir taneyi bırakacağız. dört fıstık üzerine yapıp buraya kadar gelelim. Evet, bakın dört fıstık yaptım. bir, iki, üç, dört. Bir tane şöyle ara kısmında, şu kısımda bırakıyorum. Dönüyorum buradan arkadaşlar. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir. Şöyle göstereyim. Bir tane böyle boşluk bırakıyorum. Şimdi dört fıstık üzeri git gel yaparak altı sırada bu tarafını yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her iki şöyle ayak kısmını da yaptım. Artık şöyle lifimi birleştirebilirim. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. İki katlı olacak lifimiz. Fakat birleştirme yapmadan önce arkadaşlar ön tarafında şöyle askılarını yapacağız damat lifimizin. Bunun için siyah ipim gerekli. Şöyle üç, altı, dokuz fıstık yapmıştık. bir, iki, üç tane fıstık bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tığımı şuradan geçirdim ve siyah ipimi buraya sabitliyorum. Bu da bizim süslememiz arkadaşlar. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Buraya dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Yine tepesine bir fıstık. Topladım hepsini. Bir zincir. İlmeğimi uzatıyorum yine tepesine bir fıstık. Toplamda şöyle üç fıstık yapacağım. Kapattım. Zincir çekmiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bir, iki, üç beyaz fıstık atlıyorum. Şöyle tığımı geçirdim buraya. Kaydırma yöntemiyle buraya sabitledim. Bakın. Tekrardan yine şöyle tutuyorum. İlmeğimi uzattım. Bu siyah fıstığımın tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Hepsini topladım. Yine tepesine bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tepeye yine bir fıstık. Bu şekil toparladım. Zincir çekmiyorum burada arkadaşlar. Yine şöyle tutuyorum. Denk gelecek yere üç fıstık çektim, yaptım arkadaşlar. Hemen beyaz zeminden üç fıstık sayacağım. bir, iki, üç. Şöyle denk geldiği yerden buradan tığımı geçiriyorum ve buraya sabitliyorum. Bu şekilde kaydırma yöntemi geçtim ve bir zincir. Bakın şöyle. Tekrar yine şöyle tuttum alttan fıstıklarımı, ilmeğimi uzattım. Siyah yaptığım fıstığın tepesine yine fıstık yapacağım.
Kameraya çarptım. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Yine tepesine fıstık yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar bir tane yaptım. üç tane fıstık yapalım. Evet, üç fıstığımı yaptım. Şimdi şöyle arkadaşlar ayarlayalım, yanlışlık olmasın. dört tane zaten dört fıstığımızı şöyle kol için ayırdık. Alttan da başlarken ne yapmıştık? Şurada bir, iki, üç fıstık bırakmıştık. Yani toplamda dört, üç daha yedi fıstık bıraktık. Hemen bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi fıstık bırakıyoruz. Şuraya sabitliyorum. iki zincirimi çektim. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle oldu. üç fıstık bırakarak başladık. Şu kenardan da yine birleştirme yaparken arkadaşlar bir, iki, üç fıstık olmasına dikkat edelim. Evet. Bir tane yine yapacağız buraya. Onu da göstereyim hemen başlangıç kısmını. Şöyle düğüm attım. Yine buradan arkadaşlar bir, iki, üç fıstık bıraktım. Şöyle tığımı geçirdim ve ipimi buraya sabitliyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık. Fıstıklarımı dört defa sarıyorum tok dursun diye. Kapattım. Bir zincir. Yine aynı işlemi burada yapacağız arkadaşlar. Burada yaptığımız gibi üç tane fıstık yapalım. Sonra denk geldiği yere buraya sabitleyeceğiz. Yine üç fıstık buraya ve şuraya. Ben üç fıstık yapayım, yine göstereyim size. üç fıstık yaptım. Sonuncunu kapattım ve zincir çekmedim. Şöyle tutuyorum hemen zeminimi arkadaşlar. bir, iki, üç fıstık bıraktım. Şuraya sabitledim. Bir zincir çektim. Şöyle tutuyorum fıstığımı. Döndüm siyah fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Yine üç fıstık yapalım. Evet, üç fıstığımı yaptım. Yine bakalım arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç fıstık bırakıyorum. Ve şuraya yine kaydırdım ve bir zincir çektim. Şöyle tutuyorum elimle siyah fıstığımı. Döndüm siyah fıstığın tepesine fıstığımı yapıyorum. Bu şekil topladım. Bir zincir. üç fıstığa tamamlayalım. Evet, üç fıstığımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi arada ne yapmıştık? üç fıstık bırakmıştık. bir, iki, üç fıstık bırakıyoruz. Ara kısmında hemen şu tepeye, şu aradan Sabitliyorum. İki zincir çektim ve ipimi burada kesiyorum. Şöyle göstereyim bakın. Damat lifimizin şöyle süslemesini de yapmış olduk. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi etrafını çer-, yani kenar çerçevesine gideceğiz. Bunun için siyah ip lazım. Evet, siyah ipimi şöyle arkadaşlar düğüm attım. İkisini birlikte artık birleştirme yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş fıstık saydım. Şöyle aradan ikisini beraber tığımın üzerine aldım ve ipimi geçiriyorum. İpimi sabitliyorum buraya. Bakın beş fıstık. Burada ilk ilmeğimi uzattım. Beşli fıstık yapacağım arkadaşlar. Tok olsun kenar kısmı. beş defa sardım. Hepsini bir kapattım. Şöyle bir sonraki aradan bakın arkadaşlar, tığımı her iki kattan da geçiriyorum. Şöyle sık iğneyle geçtim. Sıkıca bir zincir çektim. Böyle oldu. Bakın birleştirme yapıyoruz burada. Yine ilmeğimi uzatıyorum. Fıstığımı yapıyorum. İpiniz kalınsa dört fıstık da yapabilirsiniz. Benim siyah ipim biraz ince olduğu için beş defa sarmak istedim. Tok dursun. Hemen bir sonraki aradan şöyle sık iğneyle geçtim. Bir zincir. İlmeğimi uzatıyorum. Fıstığımı yapıyorum. Hepsini bir kapattım. Bir sonraki aradan hem tığımı bu kattan alıyorum hem bu kattan. İkisini bir kapattım. Bu şekilde arkadaşlar bütün etrafını geçeceğiz. Ne göstereyim? Aklınıza takılan bir yer olmasın. Şöyle takıldı ipim. Fıstığımı kapattım. Bir sonraki aradan şöyle sık iğne geçtim, bir zincir. Böyle olacak arkadaşlar. Bütün etrafına şöyle geçeceğiz, geleceğiz şu bacaklarında. Şu kısımda yine birleştirme yapacağız. Bütün sırayı şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şu üzerinde arkadaşlar yine beş fıstık. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya kadar birleştirme yapacağız. Orta kısımda toplamda üç, altı, yedi. Şöyle şurası açık kalacak. yedi fıstık kalacak şurada. Gelirken de beş. Ben hepsini tamamlayayım arkadaşlar. Sizler de yapın gelin. Yine buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi bütün etrafını yapıp geldim.
beş fıstık buradan yapmıştık. beş fıstık buradan yaptım. Ortada yedi fıs-, yedi fıstığımız, üç, altı, yedi, evet. yedi fıstığım kaldı arkadaşlar. Şöyle el geçebilecek kadar. E, damat lifimiz bu şekil hazır. E, fiyonkla da şöyle süslemesini yapacağım ben. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar bu fiyonk yapımını tekrar burada göstermeme gerek yok. E, kanalımda mevcut zaten. Fiyonk yapımı boy boy var. Ben orada küçük boy e, fiyonk yaptım gördüğünüz gibi. İncilerle süsledim. Şurada sıralı inci de diktim. Şöyle arka kısmından. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani şu an kanalımda mevcut fiyonk yapımı, öyle söyleyeyim. Kanalımdan fiyonk yapımı diye bakıp yapabilirsiniz. E, dikeceğim arkadaşlar. Şöyle büyük tığıma lif ipi geçirdim, beyaz renk. Arka kısmından şöyle bir yere tutturuyorum ipimi ilk önce. Şöyle ayarlayacağım. Tam orta kısmına bakın şöyle. Hatta şöyle yapabiliriz, evet. Tutuyorum böyle arkadaşlar. Şuraya dikeceğim. Ben size şöyle göstereyim. Sizler daha güzel sıkı dikersiniz. Ben de şu an tripod arada olduğu için rahat dikemeyeceğim ama göstermek istedim yine de şöyle. Evet. Ben bunun dikimini tamamlayacağım arkadaşlar. Lifimiz bu şekil oldu. Ebatı, boyu gayet ideal ve büyük bir lif. Ekstra büyütmenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu gayet iyi. İki katlı olduğu için de çok güzel duruyor. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Abonelik tamamen ücretsizdir. Aynı zamanda arkadaşlar Instagram'dan da Lifler Diyarı sayfam var. Oradan beni takip alabilirsiniz. Ee, abone olundu yazısının yanında zil butonu var. O zil butonunu da aktifleştirirseniz ben video yükledikçe size anında bildirim gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.